Öncelikle kuru ve hassas ciltler için kırışıklık karşıtı maske yapıyoruz. Sıkıntınız varsa aklınızda bulunsun, hatta not alın isterim. Neler kullanacağız?
Ee, çok basit, avokado ve bal kullanacağız sadece.
Hı.
Ben avokadonun kabuklarını mesela atmaya hiç kıyamıyorum.
Değil mi?
Onu böyle doğradığım zaman mutlaka kabuklarını alıp şöyle bir yüzümde gezdiriyorum. Biraz bekletiyorum, sonra ılık suyla duruluyorum. Çünkü çok ciddi bir e, E vitamini kaynağı.
E vitamini.
O yüzden de e, özel kuru ciltler değil, sadece bütün cilt tipleri için harika.
Hı hı.
E, şöyle bir, evet, hemen bir avokadoyu alıyorum.
Şurada hazırlayalım.
Aslında bir şey alabilir miyim oradan?
Getireyim mi?
Bıçak, bıçak olabilir.
Bıçak.
Bir tane de çatal alayım.
Hı.
Avokadoyu, olgunlaşmış bir avokadoyu alıyorum ve ayıklıyorum. Aslında bu tabii daha e, olgunlaşmış olsaydı her yerini kullanabilirdik.
O zaman ben hemen bir püf noktası söyleyeyim. Avokadoları alırken kahverengi olmasına özen göstereceğiz. Açık renk olmayacak ama aldıktan sonra yumuşaması için bilmeniz gereken avokadoyu gazete kağıdına sarabilirsiniz. İyice sarıp hava almamasını sağlarsanız bir iki gün öyle beklemesi gerekiyor gene de, eğer çok hamsa iyice olgunlaşmış olur. Gazete kağıdınız yoksa bunu alüminyum folyoyla da güzelce iyice sarıp muhafaza edebilirsiniz, aklınızda bulunsun.
Biraz küçük küçük şey yapayım, doğrayayım. Ben dışarıda bekletiyorum. Bir, bir gün, iki gün zaten yine aynen şey yapıyorum.
Hı hı. O süreyi kısaltıyor gazete ya da alüminyum folyo.
Evet, aynen.
Onu küçük küçük.
Şey, bunu normalde zaten çok yumuşak olsaydı, olgun olsaydı şey olacaktı. Ben şimdi kolaylaşsın diye işim iyice küçük küçük doğruyorum.
Hı hı.
Ezeceğim e, ve bal karıştıracağım içerisine hemen.
Hı hı.
Sonrasında da yapacağım şey zaten çok kolay. Direkt alıp yüzüme süreceğim.
Sık sık yapmakta fayda var mı bunu?
Bal da yine e, eğer cildiniz çok kuruysa haftada iki kere yapabilirsiniz. Ama hani böyle nemsiz hissediyorsanız e, haftada bir kere de yeterli olacak. Çok şeyler, ikisi de çok narin ve yumuşak malzemeler olduğu için fazla kullanmanın bir dezavantajı yok.
Peki ne kadar ciltte kalması gerekiyor?
E, bunu on dakika diyorlar ortalama ama bence yirmi dakika e, bir maske için, özellikle nem maskeler için çok iyi bir süre. yirmi dakika ciltte bekletebiliriz.
Şunu da belirtelim tabii, alerjisi var, var olanlar balı tercih etmesinler, değil mi?
Evet, e, özellikle polen alerjisi, alerjisi varsa ya da emin değilse mutlaka bir elini sürüp üç dört saat onu bekleyerek e, test edebilirler.
Evet. Ben. Test edebilirler.
Aynen öyle. Vallahi bilmiyordum polen alerjin olduğunu ki çok şifa dolu bir şey biliyorsun.
Hı hı.
Yemek de çok faydalı.
Çok faydalı.
üç dört kaşık bal koyacağım. Bir tane koydum.
Güzel bir maske kıvamına getireceğiz bunu.
Aynen. İki.
Tutucu özelliği de olsun.
Aynen. Macun gibi olacak o.
Hı hı.
Mesela böyle sıvı maskeler için bir tane öneri de bulunabilirim yine.
Hı.
Ee, şimdi bu akıyor ya yüzden. Bunu sürüyoruz yüzümüze.
Evet.
Ben de bayağı sana teslim etmiş gibi oldu.
Olsun olsun, ben severek yapıyorum.
<laughs> Tamam. Yüzümüze sürdükten sonra e, bunu yatmamız gerekiyor genelde. Çünkü akıyor böyle akışkan maskeler bunlar.
Hı.
E, bu olmasın diye şey yapabilirsiniz. Bir peçetenin şu göz kısmını oyabilirsiniz. Peçeteyi yüzünüze yerleştirip işte dudak kısmını oyabilirsiniz. Onun e, Maskeyi uygulayıp üzerine bunu da yerleştirebilirsiniz akmasın diye. Ya da tam tersi çok akışkansa, sıvıysa peçeteyi koyup üzerine direkt maskeyi de uygulayabilirsiniz. Ee, yine cilt emeceğini onun altına emiyor çünkü bayağı ıslanıyor peçete. Bunda da aynı şekilde olacak.
Hmm.
Aynen bunu mesela yüzümüze alıp sürüp şöyle.
Boynumuza, degajeye sürebiliriz, göğüse.
Aynen mutlaka dekolteye mutlaka.
Çok önemlidir dekolte dönü.
Hep atlıyoruz onu bakım kremlerinde de maske.
Sadece yüze, ele değil de aslında boyun.
Değil. Tabii boyun.
Tabii. Ellere bile.
Çünkü yüzü
Eller.
Ellere bile evet.
toparlayabiliyorsunuz. Boyun toparlanması en zor, hatta imkansız olan, evet,
Ki plastik cerraha gitmek gerekiyor boyun
Aynen.
estetik.
için.
E, yüze estetik tabii.
Estetik bile yap, estetik bile yapılmıyor boyuna neredeyse.
Evet.
Aynen öyle.
Ellerimiz yine öyle.
Eller.
Yaşımız ellerimizden belli
Aynen çok.
Evet.
Tabii.
olur ya. Şimdi bunu sürüyoruz.
Aynen bunu alıyoruz. Oh, ne güzel oldu değil mi?
Oo, süper.
Yumuşacık olsun. Böyle bir şey varken faydalanalım.
Bunu yüzümüze böyle sürüyoruz.
Hı.
on. Dayanabiliyorsanız hani böyle ıslaklıktan eğer rahatsızlık duymuyorsanız yirmi dakika bence bekletin, çok güzel oluyor o zaman.
Hı.
Sonrasında ılık suyla duruluyoruz. O kadar. Çok basit bir maske.
Dursun on dakika.
Aynen öyle.
Pamuk gibi olacak. Dursun mu?
Pamuk gibi yumuşacık.
Durabilecek misin böyle?
Dursun dursun hayatım, böyle bir...
Kın, kına yakmış gibi oldu bak. <laughs>
Dururum vallahi.